Merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Evet, Türkiye küçük narini konuşuyor ama bugün dünyanın konuştuğu bir konuyu sizlere yorumlamak istiyorum. Beyrut'ta insanların kullandığı çağrı cihazları bugün aynı anda patlatıldı. İlk belirlemelere göre dokuz kişi hayatını kaybederken yaklaşık üç bin kişi yaralandı. Yaralanmalar genellikle o cihazı elinde e, tutanların ellerine hasar verdi. Evet, yeni dünya düzeninde bir gerçekle karşı karşıya kaldık. Siber saldırı. Yeni dünya düzeni diyen gazeteciler pek dinlenmez. Çünkü onların komplo üretildiği, onların e, komplo, e, komplo ürettiği e, genellikle söylenir ve e, dedikleri pek o kadar dikkate alınmaz. Ben de onlardan biriyim. Yeni dünya düzeninde şunu e, söylemiştim. Demiştim ki artık küresel güçler askersiz ordu üretiyorlar. Evet, işte Beyrut'ta yapılan saldırı, İsrail, İsrail'in yaptığı saldırı da bu. İnternet üzerinden cihazlara girilerek cihazlar adeta bir el bombasına dönüştürüldü. Bataryaları ısıtıldı. O yönde yapılıyor açıklamalar uzmanlar tarafından ve e, bir mesajla aynı anda patlatıldı. Bu belki de bir uyarıydı, belki de bir güç gö- gösterisiydi. Hep işte Orta Doğu'da e, İran'ın başkentinde Hizbullah'ın lideri öldürüldü. İşte e, İran saldırıya geçecek, savaş çıkacak senaryoları çok konuşuldu. O zaman da söylemiştim. İran'ın Orta Doğu'da bir savaşın tarafı olacak gücü yok. Orta Doğu'da bir savaş çıkmaz. Neden çıkmaz? Çünkü Orta Doğu'da kim, kimin elinde nasıl bir güç var bilinmiyor. Nasıl bir nükleer güç var bilinmiyor. Bugün Beyrut'ta meydana gelen bu saldırı aslında nükleer gücün de ilerisine gidildiğinin Bir gerçeği. Evet, bugün nükleer güç olarak İstanbul'u tek bir bombayla yok edecek bombalar yapıldı. Düşünün, İstanbul'da yaklaşık on beş yirmi milyon insan yaşıyor. Ama bakın, gelinen teknolojide çağrı cihazları e, aparat olarak kullanılıyor İsrail istihbaratı tarafından ve bir mesajla istediklerine ulaşabiliyorlar. Yani bugün e, çağrı cihazlarında denediler. Belki telefonlarda da deneyebilirler. Cep telefonlarında. Dünya e, nüfusunun neredeyse dörtte dörde yakını artık cep telefonu taşıyor. Yani elimizdeki cep telefonlarına yönelik dışarıdan ne gibi müdahaleler var teknik olarak bilmiyoruz. Dinleniyor muyuz, dinlenmiyor muyuz? Yani gayrimeşru olarak dinleniyor muyuz, takip ediliyor muyuz? Bunları bilmiyoruz. Ama sadece Singapur'dan alınan çağrı cihazlarına mesaj gönderen Mossad bir anda e, yaklaşık üç bin kişiyi aynı anda hedefe koyup tahrip edebiliyor. Bunun için de hiçbir asker kullanmıyor. Hiçbir askeri araç kullanmıyor. Hiçbir füze, e, hiçbir bomba kullanmıyor. Gücü düşünebiliyor musunuz? Sadece bilgisayarı kullanıyor. İşte Orta Doğu'da savaş çıkmaz dediğimizde ülkelerin sahip olduğu teknolojik bilgilerin, daha doğrusu teknolojik gücün ne olduğunu kimse bilmiyor. O yüzden de kimse kimseye saldırmıyor. Peki ne yapıyor? Kullandıkları, kendi ürettikleri, kendi laboratuvarlarda ürettikleri terör gruplarını birbiriyle çarpıştırıyorlar. Hizbullah bunlardan bir tanesi. Ve burada Mossad'ın dünya üzerinde ne kadar etkili bir istihbarat e, olduğunu bir kez daha gördük. Beyrut'ta patlayan e, çağrı cihazları ki bir dönem Türkiye'de de kullanıldı, belki hala kullanılıyor bazı kurumlar tarafından, e, Singapur'da üretilmiş ve daha yeni gelmiş. E, şeyde Beyrut'ta dağıtılmış.
Belki de Singapur e, istihbaratı bunların şifrelerini verdi. Seri numaralarını verdi. Ki öyle olmasa bu kadar kişiyi aynı anda, e, daha doğrusu bu kadar e, çağrı cihazını aynı anda patlatması mümkün değil. Ve Mossad'ın ne kadar etkili bir istihbarat örgütü olduğunu bir kez daha gördük. Kimse Orta Doğu'da yok e, biz Kudüs'te şunu yapacağız, yok Gazze'de bunu yapacağız gibi e, hamaset nutukları atmasın. Mossad İran'ın başkentinde hedefindekini yok etti. Beyrut'ta. Sadece çoğunun, yani dörtte üçü, e, belki de dörtte dörde yakını bu çağrı cihazlarını e, Hizbullah kendi içinde iletişimde kullanıyordu ki e, Mossad kendilerini tespit etmesin diye. Ama tespit etmiş. Ama Hizbullah'ın içinden girildi, ama Singapur'dan girildi. Bir şekilde girilmiş. Tabii dünya şimdi bunun şokunu yaşıyor. Aslında dünyanın yaşadığı şok teknolojide gelinen güç. Yani birçok dünya ülkesini bu saldırı korkuttu ve düşündürdü. Acaba sadece çağrı cihazlarına yapılan bu saldırı ileride cep telefonlarıyla da yapılabilir mi? Veya e, bu sistem cep telefonlarında uygulanabilir mi? Uygulandığını düşünün. Örneğin Türkiye'de <clears throat> seksen beş milyon nüfus varsa bunun e, altmış milyonu falan cep telefonu kullanıyordur. Yani bize düşmanlık edecek bir ülkenin elinde böyle bir teknolojik güç varsa altmış milyon direkt hedefte. Sadece bir düğmeye basmak yetecek. Hiç asker göndermesine, e, ne bileyim işte e, denizaltı göndermesine, füze göndermesine, bomba atmasına gerek yok. O yüzden dünyada üçüncü Dünya Savaşı çıkacak e, senaryolarına inanmayın. Çünkü her ülke <clears throat> kendi savunması için bir takım teknolojik güçler ne yapıyorlar? E, üretiyorlar. Düşünün bugün e, işte en çok konuşulan konulardan biri insansız hava araçları. Ya arkadaşlar, martı şeklinde, martı martı, martı şeklinde dronlar var. Ördek şeklinde dronlar var. Daha küçükleri kuş şeklinde dronlar var. E, fark edemiyorsunuz. <clears throat> Yine e, özellikle robot üreten e, firmalar savaşçı robotları yetiştirmeye başladılar. Bunlar e, düşmanı e, tanıma babında e, ciddi programlar yüklenmiş ve düşmanı e, öldürüyor ama kendi yanındaki askeri elinde silah olmasına rağmen asla dokunmuyor. Seçebiliyor. Ya bunlardan düşünün, bir milyon tane ürettiniz. Seri üretime geçildiği zaman zaten beş milyon, on milyon adet üretebilirsiniz. İstediğiniz gibi programlayın, gönderin, katliam yapsınlar. Tabii bir başka konu biyolojik silahlar. Yani salgın hastalıklar. Daha bakın o konuda son genilen, gelinen noktayı bilmiyoruz. Ben doksanlı yılların başında sinir gazlarının hayvanlar üzerinde yapmış oldukları denemeleri izlemiştim. Aradan yıllar geçti. Kim bilir şimdi hangi e, güçte yapılıyor. Bugün Mossad'ın <clears throat> Beyrut'ta yaptığı bu operasyon, bu saldırı daha doğrusu, sonuçta orada masum insanlar da e, yaralandılar. Özellikle e, hastanelerde çalışanların bu cihazları kullandıkları e, söyleniyor. Onların belki de birçoğunun Hizbullah'la alakası yok ama onlar da zarar gördüler. Yeni dünya düzeninde şirket devletler, askersiz ordular gündem olacak arkadaşlar. Şirket devletler, yani devletleri küçültecekler ve bu küçültülen devletlerin neyi olacak? Askersiz orduları olacak. Yani teknolojik orduları olacak. Bu konuda birçok senaryo var. İşte katil arılardan e, yapılan e, robot askerler olduğu söyleniyor mesela. Bir insana hedef alıyor, içine giriyor ve infilak ediyor. Çok küçük. Daha bunun gibi bir sürü senaryolar var. Ama bugün artık gözümüzle gördük. İnternet üzerinden Mossad dünyayı korkuttu. Sadece Hizbullah üzerinde denedi ama dünyayı da korkuttu. Eğer internetin kapatma düğmesi sizde değilse hepimiz tehlike içerisindeyiz demektir. Evet, dünya bunu konuşuyor.
Ama buna dikkat çekmeliyiz. Türkiye olarak da e, mutlaka bunun ciddi bir analizini yapmalıyız. Yoksa öyle insansız hava uçakları, F otuz beşler, şunlar bunlar. Hepsi önemli hiç şüphesiz. Ama düşünün, Mossad'ın yaptığı bu e, saldırıda e, çok dünyada tartışılan F otuz beşler, işte şunlar bunlar, hiçbirinin öneminin olmadığı, hepsinin boşa çıktığı gerçeğini, gerçeğiyle yüz yüze kaldık. Yeni dünya düzeninin en büyük gücü, siber güç. Hayırlı olsun.